Merhaba arkadaşlar. Evet, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Mayıs ayı tarot yorumunuzu yapıyorum Oğlak Burcu. Tabii ki bakalım on iki ev açılımı yapıyorum. Horoskop açılımı yapıyorum. dört desteden birer kart seçeceğim arkadaşlar. on iki tane soru soracağım. Ayrı ayrı. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında veya açıklama kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. Ayrıca kanalımızı sevdiklerinize önererek, paylaşarak da bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Evet, şimdi bir bakalım Oğlak Burcu, şimdiden iyi seyirler diliyorum. İster burayı sertirin, isterseniz benimle devam edin. Çünkü burası uzun sürüyor.
<clears throat> Evet Oğlak Burcu, bir bakalım. Birinci eviniz kimlik, ifade etme, dış görünüşünüz, dışarıda nasıl görünüyorsunuz? Bunu sizin için önemli olan bir durum. Evet, burada e, biraz tabii ki e, özellikle baktığınızda bazı konularda kendinizi üzgün, mutsuz hissediyorsunuz ama öyle bir durum gelişecek ki kendinizi bu konuyla ilgili çok mutlu hissedeceksiniz. Kendinizi ışıldayacaksınız ve çok güzel e, kararlar alıp belki kendinizi değiştirebilirsiniz. Fiziki görünüşünüzü değiştirme kararı da alabilirsiniz. Evet, en çok mutsuz hissettiğiniz bir durumla ilgili değişikliğe gidebilirsiniz dedi. Peki ikinci evim, mülkiyet, para evimiz, para konular, para kaynaklarımızla ilgili konular. E, bu konuyla ilgili ayakların üzerinde duruyor ve paranı kazanabiliyorsun ve çok mutlu olacağın durumlar gelişecek. Belki bir iş için bir yerlere gidebilirsin. Hatta e, belki e, özellikle bir tatil de yapabilirsin. Bir kafanı dinlemek de isteyebilirsin. Parayla ilgili mutlu olacaksın, memnun olacaksın, sevineceğin durumlar gelişecek dedi Oğlak Burcu para konusunda. Evet, üçüncü evimiz iletişim, kardeşler, yakın çevremizle ilgili konular ne ile ilgili? İki güneş kartının ayrı ayrı destelerden gelmesi. Demek ki e, burada parıldayacaksınız. Çevrenizdeki insanlar da e, çok burada e, sizin yardımınızı, desteğinizi görecek ve onlar da bu e, sizin parıldayacak ışığınıza e, gelecekler size doğru. Ayrıyeten burada kardeşler ve aranızda gerçekten bir aydınlanma yaşayacaksınız. Tılsım üçlüsü burada emekler, kaynaklar, yani yaptığınız işler, birlikte belki bir grup çalışmak, birlikte bir işi halletmek ve bu konuyla ilgili yepyeni aydınlıklar, yepyeni kapılar, yepyeni fikirler çok güzel bir şekilde ilerleyeceğinizi gösteriyor. Tamam, bir bakalım dördüncü evimiz aile, kökler ve yuva evi. Bakalım daha yakınları, yakın. Bu konuyla ilgili bir ilerleme kaynağı, bir ilerlemeye karar vereceksiniz. Belki aileden biri araba da alabilir. Bir yolculuk yapabilirsiniz. Ve e, ayrıyeten burada çok değer verdin, emek verdin. Her şeyi ben elimden geleni yaptım. Şimdi karşıdaki kişinin bana karşı davranışlarına bakacağım dediğin bir durum. Gerçekten burada emek vermişsin, çabalamışsın ve sabırla bekliyorsun. Bu konuyla ilgili biraz ikilemlerin olsa da belki de yine bakın bir yolculuk, bir yerlere gidebilirsiniz. Şehir içi, şehir dışı, ülke olabilir. Birlikte karar verip bir yerlere gideceksiniz gözüküyor. Mayıs ayı bunun belki yavaş yavaş e, konuşmaları veya kararlı aldığınız kararları Gözü küçük söyleyeceksiniz. Belki bir yere gideceksiniz, yer belirleyeceksiniz. Gözüküyor. Evet, beşinci eviniz. Yaratıcılık, çocuklar, aşk ve cinsellik, çocuk eviniz, çocuklarla ilgili. Dengelemeye çalıştınız, bir ikilemde kaldınız. Belki dengelemeye çalıştınız. Çocuklarla ilgili para konusunda olabilir. Ee, burada bir yalan konuşuyor gibi birileri gözüküyor arkadaşlar. Buna biraz dikkat edin. Çocuklarınızın e, burada yalanını yakalayabilir ya da yanlış e, bırakamadıkları kötü huyları olabilir. Kötü huy edinmiş olabilirler. Davranış olabilir, işte alışkanlık olabilir. Bunlarla ilgili bir sıkıntı, bir süreç geçireceksiniz. Bunu olgunlukla çözeceksiniz. Gözüküyor. Bunu olgunlukla çözeceksiniz. Ve bu konuyla ilgili sonunda bir tamamlanma yaşayacaksınız. Evet, çocuklarla ilgili bir sıkıntı var. Bir problem var. Belki çocuk yapmak istiyorsunuz, çocuk sahibi olmak istiyorsunuz. Bununla da bir mücadele edeceksiniz. Belki yaşça olgun bir insanın e, doktorunuz olabilir. Tecrübeli e, bir kişiye gideceksiniz ve bakın sonunda muradınıza ereceksiniz gözüküyor. Eğer çocuklarınızın bir kötü alışkanlığı, bırakamadığı bir kötü huyu, alışkanlığı olabilir ve, ve bu konuyla da ilgili bunu olgunlukla e, çözecek, olgunlukla karşılayıp belki de ya da e, bu birinden, yaşlı birinden destek ve yardım alarak bu durumun halledebileceğiniz de gözüküyor diyebilirim. Evet, çocuklarınızla ilgili belki yaşadıkları bir sıkıntılarından dolayı. Gel gelelim bir bakalım, bir bakalım. Altıncı evimiz hizmet, günlük işler, sağlık konularımız. Sağlık evimizle ilgili konu ne? Burada alma verme, yani yardımlaşmak. Belki bakmanız gereken bir kişi olabilir. Burada e, para altılısıyla yardım edeceğiniz gözüküyor. E, yardım e, edeceksiniz ve yardım alacaksınız gözüküyor. Kimse de esnemedim, siz de esnerim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili belki de yaşça sizden küçük birilerinden destek alabilirsiniz, yardım alabilirsiniz. E, veya e, sağlık konularında özellikle yaşça küçük birilerinin sağlık konusu olabilir. Bu konuyla ilgili de e, belki sağlığı doktora götüreceksiniz. Bununla uğraşacaksınız ya da aileden birinin sağlık sorunu var ama sizin yaşça küçük veya evin küçüğü de olabilirsiniz. Yaşça küçük birilerinin de size yardım desteğinin olacağını, bu konuyu çözebileceksiniz. Sonu mutlulukla bitecek dedi. Evet arkadaşlar, bir bakalım bir bakalım. Yedinci evimiz ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, mahkeme ile ilgili konularınız. Hmm.
Evet, bu konuyla ilgili kadersel yaşadıklarınız bir süreç var evliliğinizde. Yeni bir fikir, yeni bir başlangıca doğru ilerlediniz. Evet, her şey çok yolunda gitti. Gayet mutlusunuz, gayet güzelsiniz. Ama bir şey var. Yani beklemediğiniz bu konuyla ilgili bir durum var ve kalbiniz çok kırık. Birçoğunuz ihanetle karşı her şey ihanetle karşılaşacaksınız. Kalbiniz çok kırılacak ve mahkeme ayrılığa doğru gideceksiniz. Sonucunda ya bir yalan ya bir ihanetle karşılaşacaksınız ve kırılacaksınız. Üçüncü kişilere değişilmenin acısı çok büyük olacak. Unutamayacaksınız gibi gözüküyor. Fazla e, uzun bir süre bunu yaşayacaksınız gözüküyor. Ya da bir de burada bir ortaklık iş yaptınız. Bir ortaklık e, işiniz var. Her şey yolunda gidiyorken bir anda e, bir durum yüzünden e, gerçekten buradan e, kalbiniz kırılıp ayrılabilirsiniz. Veya bir ihanete uğradınız, hakkınızı alamadınız, ayrılabilirsiniz. Bozulabilir gibi bir durumu da gösteriyor. Yani bozulabilir. Evet, bakalım sekizinci evimiz ölüm düş ve dönüşüm, borç, kredi, e, ameliyat, miras gibi konularla ilgili bize ne diyor? Evet, bu konuyla ilgili özellikle belki borçlarınız vardı, çok sıkıntılarınız vardı, herkes sizin üzerinize çok geliyordu. Ee, belki sizin ödemenizi bekliyorlardı. Bütün, ama siz bu konuyla ilgili bir tamamlanmaya gelmişsiniz. Bir kurtuluş gözüküyor ve bu konuyla ilgili de yine sizin ne olursa olsun alanınızı, yerinizi çok kıskanan insanlar var. Siz başardıkça çok da kıskanan insanlar var. Ve siz çok büyük bir e, mutluluğa ereceksiniz bu konuyla ilgili. Yani borcunuz varsa, sıkıntınız varsa veya bir mirasınız var, alamıyorduysanız alacaksınız. İşte efendim ne olursa olsun bu konuyla ilgili belki çok uğraştınız, mücadele ettiniz. Hem de çok yakınlarınızdan aldığınız darbeler veya kıskançlıklar, ama sonu tatlıya bağlanacak. Bu konuyla ilgili de istediğiniz hakkınız alacaksınız gözüküyor. Peki burada baktığımda arkadaşlar dokuzuncu eviniz seyahat, eğitim, yurt dışı, felsefe, yolculuklu evimiz diyelim. Yolculuklarla ilgili. Ee, evet, yolculuklarla ilgili yeni başlangıçlar ve e, işi için gidebilirsin, ne bileyim yolculuklar yapabilirsin ki başarı gözüküyor. Keyfi için, dinlenmek için gidebilirsin. Yani yine güzel. Ama ay kartı biraz burada Özellikle akşamları belki e, bu konuyla ilgili birçok şeyi düşünüyorsun. E, çok kafana takıyorsun dedi. Fazlasıyla yani e, belki gidip geldiğin zaman çok kafana takıyor olabilirsin. Ya da gittiğince arkandaki insanları çok düşünüyorsun. Bu konuyla, bu konuyla ilgili pek rahat hissetmiyorsun. Evet ben gidiyorum, belki iş için bir yerlere gitmem gerekiyor. Yolculuk yapıyorum ama arkamdaki insanlar ne durumda acaba diye mi düşünüyorsun? Bu konuyla ilgili bir sıkıntının olduğu gözüküyor. Ee, sıkıntı duyuyorsun gibi bir kart seçeceğim. Ona bakalım. Ee, yine burada bakın, evet aile, yani büyükler, aile, e, özellikle ailedeki insanlar için e, bir düşünüyorsun yani. E, çok fazlasıyla acaba, çünkü buradaki dini konumu da söyler. Yani kültürel farklılığınız olabilir veya inanç farklılığınız olabilir. Birileriyle ilgili bu konuyla ilgili acaba biraz düşüncelerin olabilir. E, bu da zamanla birbirinizi olduğu gibi kabul ederek belki de üstesinden geleceksiniz gözüküyor bu konuyla ilgili. Hani yani ben onlara uymuyorum, onlar bana uymuyor. Benim, ben onlar gibi değilim, onlar benim gibi değil. E, belki de bu konuyla ilgili fazlasıyla o gitmek istediğiniz yere gitmek istemiyor veya oradaki insanlarla böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Evet, şimdi on birinci evimiz. Pardon, onuncu evimiz, özür dilerim. Kariyer, toplumsal statünüz, meslek, başarı ve hedeflerinizle ilgili. Aslında burada gördüğüm kadarıyla e, işinizde çok başarılısınız. İşinize hakkını da veriyorsunuz. İşinizi gerçekten de isteyerek, severek yapıyorsunuz ama burada bir e, kalp ihanet, yani yalan veya ne bileyim kalbinizi kıran bir durum da var. Yani burada ben bu kadar çalışıyorum, emek veriyorum. Ya görülmediğinden ya da artık bir kalbinizin kırıldığını düşünüyorum. Ki ay kartı da bu, bunu çok kafanıza takıyorsunuz. Akşamlar bayağı bir sizi huzursuz edecek dereceye geldiğini gösteriyor. Ya daha başarılı olmak istiyorsunuz ya benim daha hakkım, ben bu kadar çalışıyorum, hedeflerime ulaşmak istiyorum. Ee, işte efendim bu konuyla belki de bir burada hakkınızın yenildiğini düşündüğünüz gözüküyor. Burada İmparatoriçe kartı bir kadınla e, bu meselenin çözeceğinizi gösteriyor. Bu kadın belki de bu konuyu çözecek. Bu kadın çünkü İmparatoriçe görmüş geçirmiş, ayrıyeten bereketli, ne bileyim daha şifacı bu konuyla ilgili, daha sevgi dolu, daha böyle anlayışlı her konuda söyleyebilirim. İmparatoriçe yani sonuçta ve bu konu bu kadın sayesinde çözüleceğini gösteriyor. İmparatoriçe bu konuyu el atacak ve çözecek.
Evet, sen gerçekten çalışkan bir insansın. Hakkını veriyorsun, çok çalışıyorsun ve yaptığın işi de başarı, başarılısın. Ama burada e, arka planda belki de e, bir haksızlık olduğunu veya bir yalan, bir dolan veya bir dedikodu, bu durum seni çok üzdüğünü iş yerinde ve hakkının yenildiğini düşünüyorsun. Hak etmedim ben bunları diyorsun. Belki de gerçekten bir sır var ya da sen bunu tam aydınlık göremiyorsun. Çünkü ay yani senin aslında bazı şeyleri göremiyor da olabilirsin. Ama bir kadın bu konuyla ilgili çok büyük seni aydınlatacağını düşünüyorum. Evet, bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar derken gerçekten on birinci ev arkadaş eviniz. Burada ideal ve rüyalarınız, sosyal çevreniz, şansınız, arkadaşlık eviniz. Bir bakalım ne diyecek burada. Hep güçlü kartlar çıktı. Bakın şimdi söylüyorum. Kılıç Kralı, Asa Kralı, krallardan gidiyoruz. Kılıç Kraliçesi ve Tılsım Kralı. Hep krallar. Yani burcu yaşça büyük olabilir, konum olarak da yüksek kişiler ve aileden birileri de olabilir. Yani çok fazla görüştüğün insanlar, senden yaşça büyük insanlar olabilir ya da aile büyükleri olabilir. Saray kartları çıktı. Ee, ondan sonra arkadaş gibi, hani arkadaşları soruyorum ya burada. Ee, ya da e, ya da olgun bir insansınız ya da çok büyük bir olgunlaşmışsınız diyebilirim. Hepiniz güçlüsünüz, işinizde başarılısınız. Konum olarak, iş olarak, güç olarak çok çok başarılısınız diyebilirim. Ee, belki hepiniz e, erkek bir kadın var. Bilemiyorum, belki de öyle değildir. Tabii buradaki sonuçta kartlar. Ama hepinizin çok güçlü, çok başarılı, konum olarak da çok yüksek yerlerde olduğunuz gözüküyor. Ee, buradaki durum yani e, özellikle birbirinize çok şey katabildiğiniz de gözüküyor. Yani e, belki de fikir olarak, düşünce olarak, işte birbirinize yardım olarak birbirinize de çok şey katabildiğiniz gözüküyor. Birlikte bir seyahat yapmayı seviyorsunuz, birlikte konuşmayı seviyorsunuz, birlikte paylaşmayı seviyorsunuz ki ayrı ayrı desteden kılıç kralı ve kılıç kraliçesi de bir denk gelmiş farklı destelerden, ruh eşleri gibi. Ee, evli çiftler olabilir, bunlar kendi aralarında birlikte görüştüğünüz, e, çok çok gayet burada yani mevki olarak, durum olarak, kalite olarak birbirinize çok şey kattığınızı ve çok güçlü e, olduğunuz gözüküyor. E, gayet de birbirinizi güçlü olarak da görüyorsunuz. O konumda da birbirinizi görüyorsunuz. Belki bunlar saray kartı olduğu için arkadaşlarınız çok aileden birileri olabilir. Aile gibi gördüğünüz kişiler de olabilir. Yani e, Arkadaş gibi olabilirsiniz. Yani tamam akrabayız ama arkadaş gibi olabilirsiniz. Yani onu da arada onu bulabilmek ne mutlu. Evet. <clears throat> Bakalım arkadaşlar şöyle, ya da aileden birileriyle görüşüp e, ne bileyim e, farklı insanlarla görüşmüyor olabilirsiniz. Yani yabancı insanlarla görüşmüyor olabilirsiniz. Tabii ki burada on ikinci eviniz sırlar, kendi kendini mahvetmek, endişeler, sıkıntılar, hapishaneyi gösterir. Bilinçaltı yalnızlıkları, karmayı, gizli olayları, tehlikeli durumları gösteren kartlardır tabii buradaki kartlar. Buradaki kartlar yani baktığımda evet sizin için yuva, aile çok önemli olduğunu gösteriyor. Mevki, para, güven çok önemli olduğunu gösteriyor. Bunları kaybetmekten çok çok korkuyorsunuz. Kılıç onlusu evet burada güvendiğiniz birilerinden belki bu konu işte güvendiğiniz birilerinden bir darbe alacaksınız ve gerçekten bu konuda kalkacaksınız ama yani bu kalkarken de yürürken de hiç unutmayacaksınız. Yani unutmayacaksınız bir durum olacak. Çünkü kılıç onludan kılıç beşliğe düşüyorsunuz aşağı doğru ve bu durumu e, belki sizin için çok kolay olmayacak atlatmak ama kesinlikle hiç de unutmayacağınız bir durum olacak. Aldığınız bir darbeyi hiç unutmayacaksınız ve bu nedir? İşte belki bir gizli sır öğreneceksiniz. Belki bir sıkıntının çok büyük bir sıkıntı çekmiş olacaksınız. Sıkıntıya düşmüş olacaksınız. Bir durum belki sizi çok büyük sıkıntıya sokacak. E, sıkıntı çekmeye çektirecek. Ama siz bu durumu kesinlikle unutmayacaksınız gibi gözüküyor. Kolay kolay. Evet, e, tehlikeli durumda bu olacak gözüküyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.